Arkadaşlar şimdi İdil'le oyuncaklardan renk challenge yapacağız. Yani bu oyuncaklardan mesela sarılar benim olacak. Hangi renk senin olsun? Kırmızı mı, yeşil mi? Yoksa beyaz mı? Hangi renk olsun senin?
Beyaz.
Beyaz mı? Beyaz az var. Bence kırmızı senin olsun. Sarı da benim olsun. Anlaştık mı?
Beyaz, beyaz olsun beyaz.
Beyaz az var aşkım. Kırmızı olsun. Bak şimdi mesela ben sarıları alacağım. Bak sarı benim. Şu sarı benim. Anladın mı? Şu sarılar benim hepsi. Sarılar benim, kırmızılar senin. Hadi bul bakalım. Bak mesela şunlar kırmızı, bunlar senin. Bak bu sarı benim. Bakayım başka. Şu sarı benim. Şunu çıkartayım, ucu girmiş. Hı. Hangi renkti? Kırmızı mıydın? Haber yapalım o zaman.
Bu da olsun.
Tamam bak şurada sarılar var İdil, onları bana verir misin?
Ben
Tamam sen de kendini ayır o zaman. Ben de kırmızıları ayırayım bir de. Şöyle pembeler. Sen ne ayıracaksın? Yeşiller.
pembe pembe.
Mor.
Ben de pembe.
Tamam pembe bul o zaman. Morlar. Turuncular. Sonra mavi.
O zaman bu da benim.
Yeşil.
O zaman bu benim olacak.
Kırmızı. O hangi renk bakayım? Hangi renk? Karışık turuncu, sarı var. Kahverengi var. Şöyle bak kırmızı. Bence sen kırmızıları ayır. Bak daha kolay.
Ama
Bak şu kırmızıları da koy anneciğim. Pembeler, morlar. Ne oldu? Renkli. Hep renkli aslında. Aa, bebeğinin kolunu buldum. Neredeydi kolu olmayan bebek? İçerideydi. Dur şunu ayıralım da. Kırmızı bir tane daha buldum. Ya İdil nereye gidiyorsun? O zaman şöyle yapalım. Bunları toplayalım. Bunlarla challenge yapalım. Daha büyük.
ben de
Olur mu?
bu da
Bence sen bana getir şu poşeti, ben toplayayım. Hadi gel.
bana
İdil anneciğim şunu getir bana. Şu poşeti içine koyalım. Şu legolarla challenge yapalım. Bunlar çok ıncık cıncık. Küçük bunlar. Hadi gel yardım et anneciğim. Olur mu?
ay.
Hadi bekliyorum. Ha? Aferin. Ben de göndereyim sana. Ha?
Benim robotum.
Senin robotun.
Sen de
Şarkı mı dinliyorsun?
Anne bu benim olsun mu?
Aşkım senin zaten.
Anne ben de bak arkamda olsun mu?
Olsun. Hadi bunları düzeltelim, toplayalım. Ha.
Anne kurabiye'mi de koyayım. Bu da benim şarkımdı.
Koy annem.
Şarkımdı.
Tamam, hepsini koyalım da sonra Legolarla challenge yapacağız.
Ama anne ya.
Hadi aşkım. Hı. Bak çoğunu topladık. <laughs> Karışmış birbirine. Heh.
Bunlar benim tamam mı?
Hangisi?
Bana bağlı.
Hadi gel hemen toplayalım, dur. Tamam. Sen aç hadi. Biz arkadaşlar topladık. Şimdi Legolarla oynayacağız. Hangi renk Lego senin olsun? Hangi renk benim olsun?
Kırmızı.
Senin kırmızı mı? Benim de sarı.
Benim mavi.
Benim de yeşil.
Benim mavi.
Tamam.
Çünkü hepsi bak robotum mavi.
<laughs>
Sonra ben mavi.
Ama biz robotla değil, şu an Legolarla challenge yapacağız.
Bana mavi.
Uuu. Evet. Şimdi bütün mavileri İdil bulacak. Bütün sarıları da ben. Şöyle bak, sarı.
Anne bir kırmızı.
O hangi renk?
Kırmızı.
O yeşil. Kırmızı o mu? Kırmızı bu. Unuttun mu renkleri? Şu sarı mı turuncu mu ya? Bakayım. Sarı gibi. Bu sarı olsun. Tamam mı? Şunlar sarı.
Ben bir tane daha mavi buldum.
Güzel. Önüne ayır bak şunları.
İkisi.
Bak ben bitirdim.
Anne bir
Ben bitirdim. Sarıların hepsini ayırdım bakın. Gördünüz mü? Şimdi İdil mavileri bitirsin. Ben ona yardım edeyim. Al aşkım mavi. Önüne koy sen de o tarafa. Bakın. Şöyle maviler. Bakalım.
bana
Şunlar da mavi.
maviye düşmemeyi anneme de verir misin?
Ederim.
Tamam.
Tamam. Bak şu da mavi.
Tamam.
Bunlar da mavi. Heh. Mavileri de ayırdık. Şimdi kırmızıları da ayıracağım. Kırmızı.
Bana pembe, bir de pembe pembe.
Sen de pembeleri ayır.
Ayırdım pembe.
Başka var mı? Bak şurada da var pembe. Ben de kırmızıyı koyuyorum. Hı.
Ben de kırmızı buldum anne.
Bana da verir misin kırmızı bulduklarını?
Aa, ben de takayım mı?
Heh, şuna takabilir misin?
Sana anne değil mi?
Şurada da var. Şunu da takar mısın?
Tamam. Bir de şimdi İdil kırmızıyla mavileri birleştiriyor. Şöyle yeşil beyaz var. Bunları ayıralım.
Bak ben ne yaptım?
Yeşil. Bakayım. Oo, bu karman çorman bir challenge oldu. Olmaz.
Oluyor.
Olmaz olmaz.
Oluyor.
Ya olmaz.
Şey.
O zaman ben de pembeyle moru birleştiririm. Olur mu?
Oluyor.
Oldu. Beyazlar.
Ben ne
Moru da şöyle koyacağım. Heh.
Bana yardım edebilir misin?
Turuncular burada.
Bana mavi yardım edebilir misin?
İdil seninki kırmızı mavi yeşil oldu. Bak benimki sarı, kırmızı, yeşil, beyaz, pembe mor, turuncu sarı, turuncu diyelim ya da. Nasıl oldu?
Güzel.
Ama sen yapamadın. Yeşil kaçtı araya. Onu çıkarmamız gerek. Çıkartalım. Ama bu yeşil olmaz burada.
Oluyor. O benim.
Arkadaşlar olur mu Allah aşkına yazın siz de.
Anne ben bina yaptım sonra kabul.
Wow. Şu ne? Bu da turuncu. Bunu da şuraya koyayım.
Ben yapayım mı?
Benim işim bitti. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben de.